Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir video ile beraberiz. Ee, bu metada iğrenç bir deste var. Görmüşsünüzdür. Rün Dev'li, Dev Goblin'li, yani cidden kepaze bir deste ya. İnanılmaz, benim karşıma dört beş kere denk geldi. Ve genelde yenemiyorum. E, Rün Dev'ine buff getireceğiz diye mahvettiler. Bazen e, arkasındaki kartlar saçma sapan şekilde vurabiliyor. Oğlum neyi bekliyorsun? Hadi akşam oldu ya. Şu tomruk'a karşılık vereyim. Ya benim normalde başka destelerle maç yapmam lazım ama e, arkadaşlar oynayamıyorum ve o desteği savunamıyoruz. E, Rün Devi var destede işte. Avcı var. O var, bu var. E, çekemedi, gördün mü balıkçıyı? <laughs> Ha yine Rün Devi, Allah kahretsin sen olma. Heh. Bunun farklı farklı böyle varyasyonları var. Lanet ettim bildiğin. Rün Devi'ne karşı değilim. Ama Rün Devi Dev Goblin kombosu durdurulamıyor. Şu an sanırım senin birazcık hafiften eline verdim gibi kanka. <laughs> Bu arada arkadaşlar keyifler nasıl? Muhabbetler nasıl? Şuradan bir Dart Goblin'le darlasak mı acaba ya? Sizlerin keyifleri nasıl? Benim hastam var. E, bu sebeple çok sık video çekemiyorum. Videolara yetişemiyorum. Fişekçi on beş ya şu. Aa ya Allah kahretsin yine abi bu deste. Seni benim yenmem lazım da. Ya başta bir yenecek gibi oluyorsunuz, sonra yenemiyorsunuz bu lanet desteği. Ok da attın. Oh. Allah seni kahretsin. Cehennem ejderi falan da vardır ha bunda. Vuramaz diye düşünüyorum. Ben karşı saldırıya çıkayım çünkü orayı benim almam lazım yani ben. Balıkçı çekti, Allah kahretsin. Sıkıntı yok. Bir dakika altına düşmeden o kuleyi abi alamazsanız genelde maçı kaybediyorsunuz. Cidden lanet bir şey şu rün devine. Buff geldi ile bence en yakın zamanda nerf gelecek şuna. Allah lanet okumak istemiyorum. Ve böyle bir kombinasyon olamaz ya. Hem saldırıya çıkıyor, hem kartlar benim tarafımdayken ölüyorlar. Ulan ne yapacağımı şaşırdım. Biniciyi salıyorum. Kanka benim burayı almam lazım ya. Oha, sol tarafa o ne ara vurdu lan o kadar. Bunda büyücü ok var sadece. Buna kanka vermeyeceğim burayı. Buna vermez. Eyvah. Alır mı? üç yüz on beş son yirmi saniye. Ortadan megayı çakıyorum. Ki benimki uğraşsın. Rün Devi, Rün Devi. Oha, e, oradan barbar geri döndü benim, görüyor musun? Vuramazsın, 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 vuramazsın. <laughs> Diğer kuleyi de aldım. Hiç farkında bile değilim ha. Normalde bu desteğe karşı genelde kaybediyorum. Videonun şansına <laughs> şimdi kazandım arkadaşlar. Sizler bu deste hakkındaki fikirleriniz nedir? İşte buradaki mantık Dev Goblin, Rün Devi veya varsa altında böyle avcı kombosu. Sosyal medyada, forumlarda bayağı bir küfür ediyorlar. Domuz binicisiyle başlayalım sağdan.
Su içecektim, boğazıma durdu lan su. Ne ara attın oğlum o koç binicisini ya. Ya dedim saldırayım belki savunur, ben de o süre zarfında su içerim. Olmadı. Hmm, dev iskelet. Bu biraz zor gibi ya. Vur mu dev iskelete? İyi iyi iyi. Dart Goblin ile kandırırız yandan. Gel bakayım buraya. Gel gel lan gel gel. Aman ha aman. Aman dev Goblin'den çok korkuyorum. E çok da taktiksel bir kart aslında. E, bir birinci saldırısı mı yoksa Dart Goblin'i mi? Genelde böyle tomrukla bir şey daha gönderirse yapacağız. Evet. Ne göndereyim ben buna? Mega şövalye yollayabilirim. Çünkü diğerlerini yer. Kuleye vuramaz. Güzel. Mega şövalyem seviye on dört. Bu ara Pekka'yı basıyorum seviye on beşe. Cehennem ejderi. De kuleye vururum. Muhtemelen de vuramam. Mini Pekka. Bunu nasıl savunacağız? <laughs> İyi soru. Çarpma falan yollarsa patates. İyi iyi iyi. Beklediğimden iyi savunduk ve bir saldırıya çıkayım o zaman. İskeletler çarpma. Evrimli iskeletler baş belası. Ve o kuleye varacak. O kulede patlar kanka ya. Elimde hiçbir şey yok şu an. Büyü var. Neredesin mızraklı? Eyvahlar olsun. Tomruk atsam bile zaten kaybediyoruz burayı. Bak öyle güm diyor. Barbarların nasıl savunacaksın? Royal bu ara çok sinir ediyor beni. Cidden. <laughs> Tablet parçaladım bir tane yeni. Taze. Çok sinir ediyor beni ya. Şimdi bak sağda mini Pekka var. Mini Pekka'yı boş bırakamam. O vurur yani. Arkasına ana fail mi attın lan? Aga be. Onu vurun. Güzel. Güzel de e, arkadaki fişekçi hala ölmedi. Lan namus mu savunuyorsun fişekçiyi savunacağım diye. Bu kadar olmaz. Evet fişekçi nihayet öldü. Bir diğerine kuleye zıpladım. Şimdi savunacağız. Bir tur yapacak bir şey yok. E bir yandan da saldırıya çıkmam gerekiyor. Mega şövalyeyi şuradan salıyorum. Bak bak bu ta- taktiği, bu saldırıyı hiçbir yerde görmem mümkün değil. Fantastik bir saldırı şekli bu. Tomruk ve mini Pekka vurur be. Bu birazcık üzdü. E yine de fena değil bence. İyi vurduk. İyi vurduk. Bu arada Royale'i her gün oynuyorum fakat videosunu çekemiyorum. Video için zamana ihtiyacım var. Oğlum ne yapıyorsun sen ya, böyle barzo gibi saldırıyorsun.
Mal gibi saldırıyorsun. Böyle saldırılmaz. İyi, fişekçi öldü. Güzel çarpma. Çarpma yoksa var ya evrimli goblinler şey e, evrimli skeletonlar mahvediyor sizi. Güzel bir galibiyetti. Güzel galibiyetleri severim. Bu arada yeniyoruz ha şansa bala. Ya iyi güzel. Bazen böyle fıçı gönderdiklerinde bende tomruk olmuyor. Bu biraz benim sinirimi bozuyor. Mızraklılığıyla karşılayalım. Birazcık vuracak. Bir tane daha vurabilir ki zaten vuruyor. Şimdi abi geriden Dart Goblin'i. Barzoyuz da o kadar da barzo olmayalım. Hmm, Valkür de var. Valkür'ü savunmaya bir şey göndermeye gerek yok. Fakat bende şu an bir e, binici var. Bir de e, Mega Şövalye var. Biniciyi gönderirsem direktmen çok az canlı topa doğru yönelecek. Biraz bekleyelim. Hem böyle köşeden attım. Güzel de bir tomruk attık oraya. Bir de çarpma çakacağım oraya. De birazcık bir geç oldu. Yine bir tane vurduk galiba. Değil mi? Sanırım vurduk ya oraya. Prenses yollar diye bir tane attım prefire'da <laughs> yine iyi oldu. İyi iyi. Karşının kartını da deldik. De prenses göndermiyor bak, fark ettin mi? Tam böyle ben sıkıştığım zamanı bekliyor. Ben çok beklemeyeceğim ya. Zarar yapmak istemiyorum. Valkür. Mega şövalye çakalım. Da aa, bir tık vuracaklar galiba. Evet, birer tane vurdular. Top koyacak muhtemelen. Bir de prenses. Buzruğu yok mu lan senin? Bunun nasıl bir saykoluk? Ah, Kral Kulesi'ne gitme. Ölürsün inşallah. Allah. Kral Kulesi'ni kaldırdık. G G. <coughs> Hep var ya su içemedim diye böyle oldu. Dart Goblin'e tıklatacağım. Evrimli Dart geldi. Binici mi? Dart Goblin'i daha mı? Ya yapma bunu be. Yani. Direkt Bardolara geçiyorum artık. Bardo mod online diyorum. Kuleye gidiyoruz yalnız ha. Kanka he, bir tane vurduk. Evrimli topu çok seviyorum. Çok tatlı bir animasyonu var. Ben de sağdan yürürüm o zaman. Hmm, şimdi sağda muazzam bir combo var. Mega şövalye atmak zorundayım. Tomruğu da saldık. Direkt saldırıyorum ben. Sen savun oğlum. Öyle prensese savunulur mu oğlum? Abi de çarpma atam oraya.
Ama Valkür'le savunursun, orası doğru. Valkür'le değil, şu an iyi bir saldırı oldu. Çok da iyi değilmiş aslında ama iyi diyelim. Ah be, fail. İyi oyundu. Ya çok vuracak ya o. Kesin prenses salar derken gönderdi. İki tane vurdu ya. Bir tane daha vurma. Eyvah ki ne eyvah. Yani şansım çok yüksekti de şu an vururum ya. Şu an vururum. Bir de çarpma çaktım oraya. Geçmiş olsun kanka. Kendine iyi bak. Seviyorum bu Bardo destemi. Güzel. altıncı ligden bir üste doğru çıkmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı oluruz. Bir sonraki maç kesin kaybederim ben bu maçı ha. Altın basamaktayım değil mi? Ee, sanırım e, kaybetsen de bir zararı yok. Dev geliyor. Devi de bayağıdır görmüyorum oyunda ha. Hep böyle yok rün devi, kraliyet devi, bilmem ne devi. Dev goblin. Aa, dev arkası mini pekka. Aga patatesiz ya. Bir de bak fark ettin mi? Elime Dart Goblin'i gelmedi. Çeviremiyorum. Çok kötü. Kötü başladı oyun. Başlangıç destem bayağı kötüydü. Dev de ölmüyor, on beş seviye. Öl artık. Cadı madı. G G kanka ya. Tebrik ediyorum kral. İyi oyundu. Ben de şuradan bir şansımı deneyeyim. Ya geçmiş olsun kanka, G G. Yalnız adam bizi ne güzel deldi be demin. Hiç bak. Direkt bıraktım maçı. Sağdan bir yine mi dev iskelet? Güzel. Ha bu ara çok denk gelmeye başladı ha burada. E, dev goblinden sonra tam arkasına bardolarımı göndereceğim. Oğlum şu fişekçiye direkt saldırsanız ya. Siz, siz aptal mısınız oğlum? Direkt var ya bak, fişekçiye saldırsaydı şu an fişekçi de dev goblin de ölmüştü. Yani gerek yoktu ha kulübe. Seni delerim oğlum ben. <laughs> Senin var ya içinden geçerim ya, başka binası yok. Ha fiil attım bu arada. Aga be. Şimdi ben ona... Oo. Barbara kulübesi de yok değil mi? Direkt saldırıyorum. Çünkü çok fazla bina koydun. İyi bir çarpma. Zıpla lan. Zıpla adamsın be. Adamsın da daha fazlasını göndermeyeyim de soldan fırınla biraz tıklatıyor. O beni rahatsız ediyor ama yapacak bir şeyim yok. Tomruk atan bari. Ee, hem ona hem ona vursun. Yine kulübe koydun. Bak beni sinir ediyorsun ha kardeşim. Yalnız Dark Goblin de fenaymış ha. Mızrak diye tek atıyor. Şimdi ne yapacaksın?
Kanka ne taktiksel bir saldırıymış ya. <laughs> Tam arkasına gönderdi. Goblin'e vururum diye yok yapamadı. Ha, vazgeçmiyorsun saldırından da. Nasıl yapacağız? Oraya direkt barzoları göndereyim ben. Oradaki sorunu bir çözsünler. İskelet çarpma. Güzel. Ve soldan vuruyor ya, böyle deli oluyorum ya. Fırın bir ara ne metaydı. Evrimli fişekçi. Mızraklıyı bölelim. Dart mı mega mı? Mega ile bir ortaya doğru gelsin. Satma. Çok güzel sattı. Biniciyle çekiyorum ama. Yok, çekemedik. Kanka yine sol patladı. Ya karşıda dev iskelet varsa mutlaka benim kulemde patlıyor, biliyor musun? Bir şekilde benim kulemde patlıyor. Direkt abi saldırıya çıkıyorum. Bir de çarpma atam oraya, yapma be. Bir an bir e, heyecanlandım ben de. Bu arada fişekçiyi niye mal gibi atıyorsun? Oraya megayı çakacağım. O binayı çıktığı yerde bir öldürsün. Bir de oraya. Fireball, alev topu. Güzel. Oğlum niye böyle boş boş kart atıyorsun? Karşı çok fena panik oldu şu an. Dart Goblin'e başlayacağım. Soldan yürüyorum ben. Soldan bir saldırı yapmam lazım artık. De şu an barzolar bak sağ sol böldüm. Güzel. Allah'tan e, sola barzo göndermemişim ya. İyi, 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 çok güzel. Nice. Bak sola var ya öküz gibi vurdum, gördün mü? Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Gerek yok. Gerek yok. Ben saldırırım. Zaten kulelerimin çok canı. Aa, bir de bina mı koydun sen oraya? Yiğidim. Ya bir fireball, bir çarpma, bir tomruk. İyi oyundu kral, sana binalarınla mutluluklar dilerim. Kendine iyi bak. Bu son maçımız olur arkadaşlar. Bir üst basamağa geçtik. Ben videomu sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de Rün Devi e, hakkındaki fikirlerinizi mutlaka bu videonun altına belirtin. Ya e, buff verdiler ama muhtemelen bir nerf yapacaklar diye düşünüyorum. Görüşürüz.